Yurt dışında öğretmen olmak olarak çalışma vizesi almak zor mu? Yurt dışında öğretmen olmanın avantajları neler? Öğretmenlik yapmak için hangi belgelere ihtiyacınız var? İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice.
Ben Furkan. Bugün çok güzel bir videomuz var. Bize sürekli sorulan sorular üzerine, özellikle yurt dışında öğretmen olmak üzerine bir video çekeceğiz.
Evet.
Ve Instagram'dan, YouTube'dan, mailden gelen soruları sizler için derledik. Çok güzel bir soru cevap videosu hazırladık.
Evet, bu videoyu çekmemizdeki ilk öncelik Instagram hesabımıza attığımız bir Reels oldu arkadaşlar. Instagram hesabımızdaki Reels'lara da mutlaka göz atmanızı öneriyorum. O zaman videoya başlayalım mı?
Başlayalım vakit kaybetmeden.
Evet, sorularımız var. Bu soruları cevaplaya cevaplaya gideceğiz. Sizden gelen soruları böyle derledik, toparladık. Şimdi yurt dışında öğretmenlik yapmak için hangi belgelere ihtiyacınız var diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar, gideceğiniz kuruma bağlı olmakla birlikte her kurum farklı belgeler sizden talep edebilir. Her kurumun farklı istekleri olabilir. Buradan kastınız eğer dil belgesi, dil yeterlilik belgesi ise genelde bu soruluyor bize.
Evet.
Her kurum sizden belli dil seviyesi isteyebilir. Bunu da unutmamak gerekiyor. Bazen istemeyebilir. Bunu da unutmayın.
Ama genellikle istiyorlar.
Genellikle istiyorlar.
Özellikle Almanya için konuşalım mesela.
Mesela A2, değil mi?
Yoğun bir, evet, A2 yeterli olmayabilir. Belki B2 Almanya'da isteniyordu.
B, evet. Avrupa'da özellikle.
Avrupa'da, Amerika'da yine dil puanı İngilizce, IELTS ya da TOEFL sınavını bitirmeniz gerekiyor. Bunun belge yeterliliğini aldığınızda, gerekli kuruma sunduğunuzda bu şekilde gidebiliyorsunuz.
Evet.
Ayrıca yapacağınız mesleğe dair bir fakülteden mezun olmanız gerekiyor tabii ki.
Olmanız gerekiyor tabii ki. Bu çok önemli. Kendi mesleğinize dair fakülteden mezun olup kendi yeterliliğinizin belgesini almak gerekiyor. Artık yabancılara Türkçe öğretimi mi yapacaksınız mesela? Yabancılara Türkçe öğretim belgesi mutlaka olması gerekir. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz.
Geçelim hemen.
Yurt dışında öğretmen olmanın avantajları nelerdir diye sormuşlar.
Evet, bir defa çok kültürlü bir ortamda yetişiyorsun bir anlamda. Çünkü Türk eğitim sisteminden alıştığının çok dışında bir yere gidiyorsun ve farklılıkları gözlemleme şansın oluyor.
Evet. Tabii.
Kendi öğrenciliğinde yaşadığın bambaşka ama bambaşka öğrencilerle çalışıyorsun, konuşuyorsun. Çok kültürlü sınıflar oluyor. Bir sınıfta birden fazla milletten insanlar olabiliyor.
Tabii, evet.
Müfredat çok farklı, sınav sistemleri çok farklı.
Sistem.
Hatta sınıfların seviyeleri bile çok farklı.
Evet.
Mesela Türkiye'de 4+4 uygulanırken yurt dışında 5+3+2 ya da 6+3 gibi farklı sistemler uygulanıyor. Bunları gözlemleme şansın oluyor. Bence bu çok büyük bir avantaj.
Evet. İlk başta garip gelse de sonra Bunu deneyimliyorsun ve artık oturtuyorsun kafanda. Bence de çok güzel bir şey. Özellikle işte burada beğendiğin şeyleri alıp belki ülkene gittiğinde de iyi yönlerini uygulayabilirsin. Güzel bir avantaj. Tecrübe katıyor yani kısacası.
Tabii tabii kesinlikle. Yani pek çok ülkenin sınav sistemi bambaşka mesela bizimkinin tamamen dışında ve siz de eğer bir gün yurt dışına çıkarsanız bence bir okulu ziyaret etmelisiniz.
Evet.
İmkanınız varsa çalışmalısınız. Ne dediğimizi çok daha net anlayacaksınız.
Kesinlikle. Üçüncü soruya geçiyoruz o zaman. Hangi ülkelerde öğretmenlik yapmak daha kolay ve avantajlı? Ya bence şu ülkede kolay, bu ülkede zor diye bir şey asla ve asla olamaz.
Olamaz, evet.
Yani yok işte Afrika şartları çok zor, işte Avrupa çok kolay gibi bir sistem yok asla. Her ülkenin kendi içerisinde belli zorlukları ve kolaylıkları vardır.
De bence hani okullar ülkelerin içerisinde biliyorsun şehirler oluyor.
Ha, orada bile.
Şehirlerde bile çok farklılık sağlıyor. Hatta aynı düzeyde mesela biz Hatice Hoca ile çalıştırıyoruz.
Hı hı.
Onun öğrencileriyle benim öğrencilerim aynı yaş seviyesi. Hatta akrabalıkları olan öğrencilerimiz de var.
Evet. <laughs>
Ama birbirleriyle alakaları bile yok. Bu birazcık yani şans.
Yani
Türkiye'de mesela diyebilir misin ya İstanbul'da öğretmenlik yapmak iyidir, Ankara'da kötüdür.
asla asla.
Onun gibi bir şeye benziyor aslında bu soruda.
Yani o tamamen büyük bir şans yani. İnşallah güzel yerlerde iyi öğrencilerle çalışma fırsatı bulursunuz arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza hemen geçiyorum. Yurt dışında öğretmen olarak çalışmanın zorlukları neler? Avantajlarını sordular. Şimdi zorluklarına, dezavantajlarını soruyorlar bize.
Dezavantajları, evet. Ben en çok çektiğim zorluklardan bir tanesi mesela Türkiye'deki kadar yoğun bir kaynağa tabii ki sahip olamıyoruz.
Ne olabilir? Evet, kısıtlı olabiliyor bazen.
Malumunuz tabii yani kaynak sıkıntısı bazen çekebiliyoruz. Bu yaşadığımız bir zorluk diyebilirim aslında. Onun dışında eğer Türkçe'ye karşı bir motive eksikliği, motivasyon eksikliği varsa bunu bir anlamda oluşturmak zor olabiliyor.
Hmm. O benim için de çok zor oluyor.
Evet.
Yani eğer bir motivasyon eksikliği varsa karşı tarafta gerçekten kendi motivasyonumu sağlamak çok zor oluyor benim için. En büyük zorluk bence bu ya, değil mi?
Evet ama işte o motivasyonu da aslında şeyi biz oluyoruz. Yani motive eden kimse eğer sizi severlerse dersinizi de sevmeye başlıyorlar. Bu yurt dışından çıkacak bugün bir İngilizce öğretmeni adayı da bizi dinliyor olabilir ya da okul öncesi öğretmen ya da matematik öğretmeni de dinliyor olabilir.
Doğru doğru. Evet. Herkes için.
Çocuk dersi sevmez. Oyun oynamak varken açık konuşalım kimse ders çalışmak istemez.
Kimse ders sevmez.
Derste durmak istemez. Derste durmasına bir bahane olacak. Bu bahane de siz olacaksınız arkadaşlar.
Aynen. Sizi severlerse daha kolay ilerleyebilir. Evet, diğer sorumuza geçebiliriz o zaman. Yurt dışında öğretmenlik yapmak için dil bilmek şart mı?
Yoksa yeterli destek sağlanıyor mu diye bir şey sormuş. Yeterli destek anlamında ne demeye çalışmış?
Belki yardımcı öğretmenler falan oluyor ya bazı anaokulu sınıflarında, okul öncesi sınıflarında, onu kastediyor olabilir.
Ha, çok nadiren olabilir o belki.
Bana şu ana kadar hiç, yani ben kendi stajımda bile hep tek başıma ders anlattım.
Ben de.
Hiç yardımcı bir desteğim olmadı. Hatta seninle önceki videolarda biliyorsun şeyi tartışmıştık. Yabancılara Türkçe öğretimi yaparken İngilizce mi öğretelim, başka bir dilde mi öğretelim?
Evet. Ha, <laughs> evet.
Bu çok sorulan bir soru.
Bu çok soruluyor.
Bence böyle bir şey yok arkadaşlar. Şöyle farz edelim. Bir sınıfta işte 3 tane İngilizce bilen, 4 tane Fransızca bilen, bir tane hiç dil bilmeyen, 5 tane de Farsça bilen olsun.
Evet.
O zaman hangi dilde anlatmanız gerekiyor?
Yani
Sizin ilk başta yapmanız gereken aslında Türkçe bir sınıf dili oluşturmak olacaktır ve yavaş yavaş gitmeniz gerekiyor.
Türkçe tabii.
Sonrasında zaten çocuk maruz kaldığında bu dili öğrenecektir.
Evet, onu maruz bırakın yani ne kadar sizi çevirmeye çalışsa da diğer dile biraz maruz bırakırsanız alışıyor. Kulakları da alışıyor. Bu sefer kendileri yavaş yavaş böyle konuşmaya çalışıyorlar. Bu arada sorumuz şöyleydi. Yurt dışına öğretmenlik yapmak için dil bilmek şart mı? Yani bizim dil bilmemiz gerekiyor mu diye.
Şart Türkçe öğretmenleri için şöyle ifade edebilirim. Şimdi gideceğiniz programda sizden isteniyorsa belli bir dil yeterliliği.
Evet, tabii o zaman şart.
Mesela bizden bu Birleşmiş Milletler'in ISEC programında farklı ülkeler istiyordu, örnek vermek gerekirse.
Aa, evet. A2 bilmek gerekiyordu.
Evet, o zaman zorunluluğu vardı.
İngilizce A2 zorunluluğu tutmuşlardı mesela bize ISEC'te.
Hı hı.
Hatta Azerbaycan'da da bir Türkçe öğretmenliği açığı vardı. Orada C1 İngilizce isteniyordu.
İngilizce, doğru.
Ben oranı kazanamamıştım mesela, hatırlıyorum.
Evet, buradan da kardeşlerimize salam olsun.
<laughs>
<laughs> Ama niye C1 istedikleri için ona gidememiştik tabii programa.
Evet, evet.
Böyle oldu.
Yani her kurum elbette belli dil yeterli isteyebilir, istemeyebilir. Onu artık araştırırken iyice siz de bir bakın, göz atın mutlaka. Evet, diğer sorumuza geçelim. Çok da benzer sorular gelmiş açıkçası. Yurt dışında öğretmen olmak olarak çalışma vizesi almak zor mu? Gittiniz, çalışma vizesi alabiliyor muyum, zor mu diye sormuş.
Evet, şimdi özellikle yurt dışına gidenler genellikle öğrenci vizesiyle gidiyor arkadaşlar. Bir dil kursuyla vesaireyle gidiyorlar.
Hı hı. Evet, evet.
Siz eğer öğrenci vizesiyle giderseniz çalışmanız belki zor olabilir. O ülkenin sigorta şeyleri buna izin vermeyecektir.
Evet.
Sizi çağıran, sizi davet eden kurumun bu işleri halletmesi gerekiyor arkadaşlar.
Hı hı. Evet.
O yüzden öncelikle gideceğiniz kurum, başvurduğunuz pozisyonla bunları bir öncesinde konuşmalısınız, görüşmelisiniz diyebilirim.
Hı. Ben genelde sadece öğretmenlik için de konuşmayayım mesela. Yurt dışında Almanya'da olsun, işte Avrupa'nın farklı kentlerinde hemşirelik yapmaya gidenler oluyor. Ne bileyim mühendisler vesaire oluyor.
Hı hı. Doktorluğa giden oluyor.
Onlar da genelde gittiklerinde Sanırım aracı kuruluşları var mesela. O belli şartları tamamlayıp bütün belgelerini aracı kuruluşa teslim ettikten sonra oturum izinleri de çıkıyor, çalışma belgeleri vesaire de çıkıyor. Yani o dediğin gibi aracı kuruluş hallediyor her şeyi sanki.
Evet, o çok önemli. Yani şey değil işte Atatürk Havalimanı'na gideyim, Sabiha'ya bineyim <laughs> gideyim de hani bu çok filmlerde olabilecek bir şey.
Ha, öyle bir şey yok. Sıkıntı yaşarsınız öyle yani asla o şekilde çıkmayın, gitmeyin.
Aynen öyle, sıkıntı. Allah korusun yani insan kaçakçılığının eline bile düşebilirler.
Her şey olabilir tabii ki.
Çok sıkıntı bir şey. O yüzden yani o konuda dikkat etmek lazım. Vizenizin tam çıkması çok önemli bu konuda.
Evet. Diğer sorumuza da geçelim bir yandan.
Tabii.
Yurt dışında öğretmen olarak maaşlar nasıl, yaşam masrafları karşılaştırıldığında yeterli mi? Ha, Türkiye ile kıyaslama yapmışlar. Nasıl diye.
Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu çok göreceli bir şey.
Tabii.
Örnek veriyorum. Siz Amerika için konuşalım mesela. 5000 dolar kazanıyorsunuz.
Hı hı.
5000 dolar da Amerika'da çok büyük bir para. Çünkü 5000 birim aslında.
Değil.
Siz bunun 4000'ini örnek veriyorum. Araba aldınız, ev aldınız.
Hı hı.
Bunların kredisine veriyorsunuz.
Aslında insanların nasıl yaşadığıyla alakalı bir durum.
Kaldı size 1000. Ha yani tabii tabii, o çok önemli. Yani herhangi bir ülkeye gittiğinizde kazandığınızdan çok kaybedecekleriniz de çok önemli.
Hı hı. Evet.
O yüzden işte gideceğiniz yerde lojman var mı? Lojmanınız yoksa kiraları nasıl?
Hı hı.
Veya işte ulaşımı nasıl gibi ve yeme içme nasıl?
Hı hı.
Bu çok önemli, büyük bir gider kalemi oluyor sizin için.
Evet, evet.
Bunları sorgulamanız gerekiyor. Öyle olduktan sonra bence herhangi bir ülke Türkiye ile ortalama diyebiliriz.
Diyebiliriz tabii.
Türkiye çoğu ülkeden hala yani yaşadığı enflasyona rağmen ucuz olmayı hala başarıyor bir şekilde.
Evet. Hatta bizim takip ettiğimiz bir kanal var biliyorsun. İngiltere'de yaşıyorlar, orada çalışıyorlar ve çok zorlandıklarını ifade ediyorlar.
Evet.
Çok pahalı olduğunu ifade ediyorlar. Ne kadar çalışmış olsalar da o pahalılık onları zorluyor biraz.
Tabii yani şey diye bir şey yok. Hani gittim de orada hani para topluyorum diye bir şey çok yok.
<laughs> Evet, olmuyor.
Yani biriktirirseniz birim bazlı hani Türkiye'ye döndüğünüzde belli bir yekün size tutar ama tabii ki orada da dikkatli davranmakta fayda var.
Tabii tabii. Çünkü ihtiyaç her yerde aynı arkadaşlar. İhtiyaç bitmiyor. Kirasından mutfağına, işte her şeyine kadar ihtiyaç Türkiye'de de aynı, Afrika'da da aynı, Avrupa'da da aynı yani.
Tabii.
Evet, bu size bağlı bir şey o zaman. Öyle toparlayalım. Diğer bir sorumuza geçecek olursak, yurt dışında öğretmenlik yapmak kişisel hayatınızı nasıl etkiliyor? Aslında benzer şeyleri söyledik. Güzel tecrübe kazandığımızı ifade ettik. Kültürel aktarımlar yapıyoruz. Bu bir avantaj. Bunun dışında farklı yerler görebiliyorsunuz. Bu güzel bir avantaj.
Farklı ülkelerden arkadaşlar edinebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir avantaj.
Evet evet, bu çok güzel bir şey oluyor tabii. Ya bunları söyleyebiliriz sanırım. Dil öğrenmiş oluyorsunuz belki.
Yani bunlar yaşantımızı etkileyen şeyler.
Dil bilmiyorsanız oraya gittiyseniz yeni bir dil öğrenmiş oluyorsunuz.
Evet.
Bunlar güzel avantajlar. Diğer sorumuza da devam edelim.
Hangi ülkelerde öğretmenler için en iyi çalışma koşulları sunuluyor? <laughs> Ya yine benzer sorular gelmiş gerçi de. Yani böyle bir şey bilemedim.
Finlandiya'nındır belki herhalde aynı öğretmenlikte ama yani Fince biliyorsanız, Fin eğitim sistemine hakimseniz belki orada çalışabilirsiniz.
Finlandiya belki çok iyi olabilir. Kanada, Finlandiya falan. Evet.
Çünkü böyle toplumlar biraz kapalı toplumlar. Yani herkes içine almayacaktır.
Herkesi içine almaz.
Ve hani oraya gittiğinizde neyle karşılaşacağınız da belli değil.
Belli de olmaz.
O yüzden her zaman yani geldiğimiz nokta şu. Tabii ki gideceğiniz kuruma göre her şey değişecektir.
Evet, kesinlikle öyle. Yurt dışındaki okul ortamları Türkiye'dekilerden nasıl?
Bence farklı.
Farklı mı diye sormuş herhalde.
<laughs>
Farklı eksik sormuştu. <laughs>
Şu bence en önemli şey, çoğu okulda olduğunu zannetmiyorum. Bir öğretmen ayağa geldiğinde ayağa kalkma mesela, bu bir Türk adeti, Türk öğrencilerin adeti.
Hı hı. Aa, evet, kesinlikle. Mesela burada yok. Biz alıştırdık.
Burada biz alıştırdık <laughs> evet.
<laughs>
Ve pek çok ülkede de yok yani bu.
Evet, evet.
Bu bence olumlu bir şey. Onun dışında ne bileyim mesela milli marşa karşı, milli bayramlara karşı saygı.
Evet, saygı.
Bunlar Türk olmanın bir şekilde hani hasletleri, özellikleri diyebilirim.
Kesinlikle.
Bence güzel şeyler bunlar.
Sınav sistemleri olsun, ders işleyiş metotları, test çözme.
Sınav sistemi tabii bu da çok farklı. Test çözme bile ya. Çoğu ülke test çözmüyor mesela arkadaşlar.
Evet.
Klasik sorular var. Test bizde var yani o mantık.
Evet, evet. Biz teste alıştırmaya çalışıyoruz bazen öğrencileri. Çok zorluk çekiyoruz çünkü farklı bir sistem olduğu için.
Herkes açık uçlu alışmış. Evet, onlar çok farklı şeyler.
Evet, burada yazma becerisi üzerine mesela. Bizim ülkemizde test üzerine.
Testtir genelde, evet.
O yüzden belli farklılıklar oluyor elbette. Her yerde de farklıdır. Belki Avrupa'da da bambaşkadır yani. Ondan sonra devam edelim yine sorularımızla. Bakıyorum şöyle. Yurt dışındaki okul ortamları dedik. Yurt dışında öğretmen olarak çalışmak kariyerinizi nasıl etkiledi diye sormuşlar. Böyle genç öğretmen arkadaşlar genellikle böyle merak ediyorlar, soruyorlar nasıl gidebiliriz, ne yapabiliriz, kariyerinizde olumlu gelişmeler oluyor mu bu anlamda diye.
Bence çok olumlu.
Yani
Şöyle, biz ilk defa gittiğimizde gerçekten yok pahasına çalışmıştık arkadaşlar.
evet.
Böyle staj gibi. Resmen kendimiz yani cebimizden ödüyorduk Mısır'dayken.
Hı hı.
Orada aslında biz diğer hani geri döndüğümüzde Türkiye'ye arkadaşlarımızın arasında farklılaştığımızı fark ettik.
Tabii.
Çünkü artık biz ders anlatmıştık, belli bir süre belli bir kurumda çalışmıştık, gitmiştik, gelmiştik.
Evet.
Bu staj gerçekten bence bir olumlu anlamda büyük katkı sağladı.
Evet, o kısa süreli bir şey bile çok fayda ediyor. Yani sizin sınıfa girip çıkmanız bile sizi çok geliştiriyor gerçekten.
Evet.
O yüzden
Hani diyorlar ya, o tebeşirin tozunu yutmak lazım yani.
hatta sonrasında mesela ben döndüğümde özel okullara başvuru yaptığımda özel okullar buna çok dikkat etmişti. CV'mde okuyorlardı. Aa, Mısır'da öğretmenlik yapmış. Çok büyük bir avantajdı.
Evet, akılda kalıyorsun yani.
Herkes farklı bir gözle bakıyordu ve akılda kalıcı oluyordu gerçekten. O yüzden eğer böyle bir fırsat yakalarsanız kısa süreli bile olsa mesela AIZE'yi takip edin arkadaşlar. Yeni mezunsanız ya da mezun olmaya yakınsanız AIESEC programlarını takip edin. Kısa süreli böyle stajlar yakalayabilirsiniz. Sizin için büyük avantaj sağlar.
Evet, sadece tabii AIESEC yok.
Evet.
Bunun gibi pek çok kuruluş var. Bu kuruluşları nereden bulacağım? Instagram adresimizde iki öğretmen bir kitap diye yazarsanız orada çok güzel bir Reels hazırladık ve sizin için hepsini listeledik arkadaşlar.
Hepsini listeledik.
Hangisi ne belge istiyor orada da bulabileceksiniz.
Evet.
Lütfen bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Bu arada asla hiçbiriyle bir işbirliğimiz yoktur, bilginize. Evet, devam edelim. Bir iki sorumuz kaldı. Yurt dışında öğretmenlik yaparken başınıza gelen en ilginç olay neydi?
Her gün ayrı bir <laughs> ilginçlik yaşıyoruz aslında. Çok vardır ya. Şimdi bir anda aklıma gelmiyor.
Çok vardır. Evet, şu an benim de öyle gelmedi ama ya her gün farklı bir olay yaşanıyor elbette. O an akılda kalıcı oluyor ama şimdi böyle sorulunca benim de hiç aklıma gelmedi. Burada çocukların, yani Afrika genelinde saçlar böyle nasıl denir ona?
Bukle bukle, evet.
Kıvırcık, bukle bukle saçları biraz daha bizimkinden farklı. Daha sert ve bukle şeklinde. Furkan Hoca'nın saçlarını gördüklerinde çok tuhaflarına gitmişti. Herkes dokunmak <laughs> istiyordu.
Evet. <laughs>
Mesela en bize garip gelen şey oydu. Bir de mesela bana garip gelen şey, temas etmeyi çok seviyorlar.
Evet.
Her an bir temas halinde olabiliyorlar. Ona da zaman <laughs> içerisinde alıştık gerçi ama ilk başta tuhaf gelmişti.
Evet, o çok tatlı oluyor. Yani bir gün şöyle bir şey yaşanmıştı. Mesela böyle dersteyim, anlatıyorum, şöyledir böyledir falan girdim. Sonra bir anda çocuğun birisi bana böyle kilitlendi.
Neden?
Yaklaştı. Sakallarımı sevmeye başladı. <laughs> Çünkü hani burada biliyorsun insanlar genellikle köse.
Evet, evet.
Yani Afrika'da bilmiyorum çok sakallı olmuyor yani insanlar.
Sakal bıyık yok.
O mesela çok enteresandı benim için. Yani ilginç bir deneyimdi.
Hı hı.
Ben de ne yapacağımı şaşırdım <laughs> yani bir anda öyle olunca. Ama şey hoş oluyor bir yandan da orada ben aslında Furkan değilim. Ben orada bir Türk'üm.
Tabii.
Türk'ü ilk kez benim gözümden görüyor ve en ufak bir hareketim bence Türk milletine mal edilen bir şey.
Evet.
O yüzden çok dikkatli olmaya çalışıyoruz.
Tabii. Çok dikkat etmeye çalışıyoruz.
Çünkü bizler sizleri de temsil ediyoruz arkadaşlar. Her zaman güler yüzlü, her zaman işte müsamahakar ve destekleyici, böyle yardımsever olmaya çalışıyoruz.
Evet. Kesinlikle. Evet.
O yüzden de bence bizim derslerimizi ders gibi bile görmüyorlar. Eğlence görüyorlar. Yani çünkü normal bir dersinde işte Fransızca'da, İngilizce'de, matematikte, fizikte çok zorlanıyorlar. Ama Türkçe dersi eğlendikleri bir ders.
Geçen bir anını anlattın ya, en küçük sınıflara derse gireceğim. İşte aramızda neredeyse 10 metre mesafe var belki.
Aa, evet, daha koridordan
Daha koridordan beni gördüler diyor. Hepsi başladı diyor sevinmeye, havalara uçuyorlar falan.
<laughs> merhaba merhaba. <laughs> Onu çok seviyorlar.
Daha gitmemiş sınıfa mesela.
Evet, onu çok seviyorlar.
Yani hoşlarına gidiyor. Ama önemli olan şey işte seni sevmişler orada.
Tabii kesinlikle.
Kendini sevdirmişsin ve çocuklar o tepkiyi veriyor. Çok güzel bir şey bu.
Evet, bir sorumuz kaldı sanırım. Şu soruyu da cevapladık çünkü. Yurt dışında öğretmenlik yapmak isteyen biri için ilk adım ne olmalı diye sormuşlar. Yani bunun için bence bir defa açık olmalısınız arkadaşlar. Yurt dışına gidebilmeye açık olmalısınız. Yani kafanızda böyle bir şey olmalı bir defa.
Evet.
Yani yurt dışına gidip kimseyle konuşmadan işte vakit geçirmek, öğrencilerle diyalog kurmadan zaman geçirmek asla düşünülemez bir şey. O yüzden dile karşı açık olmalısınız, kültüre karşı açık olmalısınız bence. Bunlar en önemli şeyler olduğunu düşünüyorum.
Evet, o şeyde kesinlikle mental olarak buna hazır olmamız çok önemli.
Belgelerden önce.
Bir de şöyle bir grafik görmüştüm.
Hı hı.
İnsan yurt dışına çıkacağı zaman, işte çıktığı zaman ilk 2 ay alışma süreci yaşıyormuş ve her şeye şaşırıyormuş.
Hı hı. Şaşırıyor.
2 ile 6 ay arası depresyon zamanı.
Hı.
Çünkü artık sen kendi kültürüne dönmek istiyorsun.
Evet.
Yavaş yavaş bir özlem başlıyor. Bu hani iyi kabul ettiğiniz bir ülke için de geçerli.
Tabii her ülke için.
Kötü kabul ettiğiniz bir ülke için de geçerli. Yani Türkiye dışındaki her şey, Türkiye sizin evinizse eviniz dışındaki her yer yabancıdır yani size bir şekilde bunu hissedeceksiniz.
Doğru, doğru.
Ve o 2-6 ay arasında işte dediğin gibi eğer yurt dışına açık değilsek, işte ya bunlar niye böyle davranıyor, niye burada bu yok, niye burada bu var yaparsanız bence çok büyük sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar.
Hı hı. Çok zorlanırsınız. Her şeyi garipsemeyeceksiniz bir defa.
Evet.
Yani bu bir kültürdür. Böyledir. Yani bunu garipserseniz, her şey kapalı olursanız çok zorlanırsınız, yapamazsınız zaten. Belli bir zaman sonra da dönmek istersiniz bence.
Tabii mutsuz olursunuz. O yüzden açık olmak çok önemli.
O yüzden
Sürprizlere karşı her zaman teyakkuzda olmak çok önemli.
evet. Böyle arkadaşlar, genel itibariyle bir de şey çok soruluyor. İşte nasıl gidebiliriz, hangi aracı kuruluşlarla gidebiliriz, yurt dışında nasıl öğretmenlik yapabiliriz tarzı sorular soruluyor. Az önce Furkan Hoca'nın da dediği gibi Instagram adresimizde buna dair çok güzel bir Reels var arkadaşlar. O Reels'a bakmanızı öneriyorum. Instagram'ımızı hala takip etmiyorsanız iki öğretmen bir kitap yazarak aynı isimde bulabilirsiniz.
Bugün sizlerle birlikte yurt dışına dair konuştuk. Yurt dışında öğretmen olmak hakkında sizden gelen soruları yanıtladık.
Evet.
Umarız beğenmişsinizdir. Umarız faydalı bir video olmuştur sizler için de. Yine bize başka sorularınız varsa bu videonun altında yorumlar kısmına iletebilir ya da Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz.
O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Abone ol da diyelim. Hiç demedik onu. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.